Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz. Günün kimya sorusunda arkadaşlar viskozite, kaynama noktası, buhar basıncı gibi sorular çok çıkıyor. Hocam bu soruları nasıl yapacağız? <clears throat> Bunun için bir pratik var mı aklımızda tutacağımız? Güzel bir şekilde takip edin arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle birkaç tane pratik veriyorum. Bakın güzel bir şekilde takip edin. Sadece soru çözmüyorum size. Evet, viskozite dediğiniz şey arkadaşlar sıvının akmaması olayıdır. Yani Türkçesiyle konuşalım. Mesela bir bardağa arkadaşlar bir kavanozdan bir su dökmeye çalışın. Bir de bal dökmeye çalışın. Hangisi daha çabuk dolar? Suyun olduğu yer hemen dolar. Balınki ne olur? Arkadaşlar bal yavaş yavaş akar, doğru mu? İşte yavaş yavaş akan o katı delişik olan maddelerin viskozitesi yüksektir. Şimdi viskozitesi yüksek olan maddelerin kaynama noktaları yüksektir. Buhar basınçları düşüktür. Kaynama noktaları neden yüksek? Çünkü moleküller birbirlerini çok tutuyorlar arkadaşlar. Buharlaşmak istemiyorlar. Dolayısıyla yani moleküller arası çekim kuvvetleri de arkadaşlar yüksektir. Yani bakın şurada 5 tane, 4 tane güzel bilgi verdim. Böyle hareket edeceksiniz. Bunları not edin arkadaşlar. Kesinlikle kafanıza yazın. Şimdi X ve Y sıvılarını akıttık. Bakın Y sıvısı burada X sıvısından çok dolmuş. O zaman bu sudur, bu baldır arkadaşlar. Bakın nasıl çözüyorum. X'in viskozitesi Y'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar balın yüksekti demiştik. Doğru mu? Bunun viskozitesi yüksektir. X'inki küçük, suyunki küçüktür. Doğru. Moleküller arası çekim kuvveti arkadaşlar viskozitesi yüksek olanın çekim kuvveti yüksekti. Yani Y'dir. Bunu da aldık. Büretteki Y sıvısını ısıtırsanız arkadaşlar mesela balı dolapta düşünün. Çok böyle serttir yani. Odaya alın, bir süre sonra ne olur? Kıvamına ulaşır, yavaş yavaş akar. Yani sıcaklığı arttıkça viskozitesi azalır arkadaşlar. Yani biz büretteki Y sıvısını biraz ısıtırsak akıcılığı artacaktır ve sıvı seviyeleri eşit olabilir arkadaşlar. Daha çok aktığı için. Dolayısıyla cevap Edirne olacaktır. Evet, bir daha diyorum arkadaşlar. Bakın bunları bir daha söylüyorum. Viskozite artarsa kaynama noktası artar. Arkadaşlar viskozite ya da kaynama noktası artarsa viskozite artar. Aynı şekilde moleküller arası çekim kuvveti artar. Buhar basıncı azalır. Yine viskozite ile sıcaklık ters orantılı, bu azalır. Bunları arkadaşlar kesinlikle bakın not edin. Çok önemli notlar olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı, öğretici, sizler için güzel bir video olmuştur. Beğenmeyi arkadaşlar ihmal etmeyin. Devamının gelmesini istiyorsanız sizler de videoları arkadaşlar beğenin diyorum. Evet, daha sonraki günün kimya sorusunda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.